Ben Mescid-i Aksa'yım. Kutlu bir yürüyüşün merkezi, son nebinin ilk kıblesi. Ben Mescid-i Aksa'yım. Semalarımda buraklar gezerdi. Allah İsra'yı bana lütfetti. Ben Mescid-i Aksa'yım. Davudi bir hayal, Süleymanca bir eser. Ben Mescid-i Aksa'yım. Ömer'in adaleti, Selahaddin'in rüyası, Yavuz'un hediyesi. Sesim cılızdır, civarım sessiz, mukaddesatım savunmasız, kalbim kırıktır, gözüm yaşlı, bedenim yorgun. Ben Mescid-i Aksa'yım, İslam'ın kutsalı, Müslümanın mabedi. Ben Mescid-i Aksa'yım, namahrem eller bana zulüdür. Ey Müslüman, senin yaptığın bana zulümdür. Ben sadece bir mescidim. Beni sana mukaddes kılan Rabbimken niye uzaklaştın ki benden? Ben Mescid-i Aksa'yım. Benim sahibim Rabbimdir. Davamı ona sunar, onu hakem kılarım. Ey İbrahim'in torunları, ister bana sahip çıkın, ister yalnızlaştırın. Ben İslam'ın ilk kıblesi, ben Süleyman mabedi, ben Mescid-i Aksa'yım.